Fatma Hanım'ın ilk durağı diş hekimi İlker Arslan'ın kliniği. Doktor İlker Arslan bakalım nasıl bir teşhis koyacak?
Dişler çekilmiş, otuz sene olmuş.
Evet.
Çok beklemişiz.
Çok.
Şimdi de kemik erimiş. Şimdi dişler e, kemiğin içinde bir uyarıcı gibi çalışıyor. Siz her ısırdığınızda o kemiğe bir baskı yapıyorsunuz. O yaptığınız baskıda diyor ki burada bir diş var. Sen diyor iyi kalmak zorundasın diyor. Güçlü olmak zorundasın diyor. Ve kan damarları gelip bu kemiğin güçlenmesine yardımcı oluyor. Ama biz o dişi oradan çektiğimizde böyle bir kuvvet gelmediği için vücut diyor ki burada bir kuvvet yok diyor. Sen diyor küçülebilirsin diyor. Ve oradaki kemik yapı erimeye başlıyor.
Peki bu problemin tedavisi nedir? Diş hekimi İlker Arslan bu soruna bakın nasıl çözüm buluyor.
Şimdi yapacağımız şeyler sizin bu doku kayıplarınızı geri kazandıracak şekilde bir planlama yapmamız gerekiyor. Yani bu oraya yaptığımız protezlerle sizin kaybettiğiniz dokuları geri kazandıracağız. Bu size ne sağlayacak? Hem fonksiyon olarak, hem estetik olarak, hem konuşma olarak. Çünkü şeyden de sıkıntılarınız vardır. Yani konuşuyorsunuzdur, insanlar sizi anlamıyordur. Bazen kelimeler yuvarlanıyordur. Bizim hedefimiz şu, en azından üst çenenizde size sabit bir şeyler yapabilmek veya sabit yapamıyorsak da implant destekli bir protez yapabilmek. Bu implant destekli protezle beraber proteziniz en azından hapşurduğunuzda, yemek yerken, işte çok güldüğünüzde, esnediğinizde ağzınızdan çıkmasın.
Ve işte değişim başlıyor. İlk önce diş tomografisi çekiliyor.
Şimdi tedavimiz başlayacak. Ee, öncelikle bir tomografiniz çekilsin. Tomografiden sonra da normal e, tedavimize başlamış olacağız. Ama yeterli kemiğimiz yoktu ve doku desteği de sağlamak için burada iki implantla takıp çıkarılabilir bir protez ama e, porselen dişlerle güzel bir gülümseme tasarımıyla da protezi tamamladık. Bir sonraki fotoğrafa gelirsek yandan size e, doku kaybının esas şeyini göstermek istiyorum.
Fotoğraf olmuş hale geldi.
Evet.
Ha.
Şimdi e, buradaki en büyük sıkıntı şu, yaşlanma ile beraber bizim burun ucumuz ve çene ucumuz birbirine yaklaşıyor. Buradaki bütün doku desteğini kaybediyoruz. Şimdi burada kemik eridiği için dudağımız içeri doğru çökmüş oluyor. Hedefimiz ne? Hedefimiz öncelikle bu doku desteğini geri sağlamak. Yani dudağı ve yanakları olabildiğince kaybettiği dokuyu geri yerine getirmek. Burada kaybettiğimiz ne? Kemik yapıyla beraber kolajeni de kaybediyoruz. O yüzden doku daha böyle büzüşmeye yatkın oluyor. Ve şu mesafemiz, bizim bu mesafemiz, işte burunda fotoğrafın diğer kısmı yok.
Bunlar hepsi dişe bağlı ha.
Tabii ki şimdi aslında tamamen dişe bağlı diyemeyiz. Hayati Hocam elinden geleni yapıyor. Plastik cerrahi elinden geleni yapıyor ama bir süre sonra da e, bir dokuyu içeriden desteklemek gerekiyor. Orada da diş hekimliği e, ön plana çıkıyor.
Hmm.
Dediğim gibi şu mesafe kısalmaya başlıyor. O mesafe kısaldıktan sonra biz ne yapıyoruz? O kaybettiği dokuları geri yerine getiriyoruz. Şimdi hastalarımız, biz gülümseme tasarımı dediğimiz zaman hep şeyden bahsederler. İşte porselen lamine mi yaptıralım, şey mi yaptıralım, e, zirkonyum kaplamalar mı? Gülümseme tasarımını biz bütün protezlerde uyguluyoruz zaten. Çünkü bir protezi estetiksiz düşünmek imkansız.
Hmm.
Hedefimiz ne? Bir, hastamız keyifli yemek yesin, rahat yemek yesin. İkincisi, çok rahat konuşabilsin. Çünkü konuşmanın bütün şeyleri, sunuculuk yaptığınız için çok daha biliyorsunuz.
Aynen.
Dil sesleri, diş sesleri vardır.
Dişli.
Bunların konuşabilmek için bunların uygun ortamda olması gerekiyor. Arkasından da kaybolan dokularımızı, estetik dokularımızı geri kazanalım. Bakın şurada ısırdığı zaman şuradaki mesafenin ne kadar kısaldığını görüyorsunuz. Şurada neredeyse mesafe yok gibi.
Hmm.
Ama protezlerimizi taktıktan sonra o mesafelerin hepsini geri kazanmış oluyoruz.
Harika.
İmplantın bizim için avantajı ne? Protezler ağızda çıkmadan durabiliyorlar. Hmm. Rahatça yemeğini yiyebiliyor. Gıda altına gıda kaçmıyor. Ee, ve dediğim gibi burada sadece gülümsemeye baktığınızda gerçekten otuzlu yaşlarda bir ağız yapısı görüyorsunuz.
Bu bile yeter.